Al abim benim.
Oğlum ben ne yapayım bu arabayı?
Abi seninkini haşet ettik ya. Bak yenisini getirdim.
Oğlum bu çok lüks bir şey.
Şöyle geç. Geç şöyle geç. Geç şöyle ya geç. Çekinme. Vallahi yakıştı. He? Sana da bu yakışır ha.
Eyvallah.
Tamam. İyi günlerde kullan. Hadi bakalım. Ver şu kemeri de sana yük oldu komiser.
Bu herifler niye öldürmek istiyor şimdi seni?
Enez'in kızıyla evleniyoruz ya.
Peki kendini nasıl korumayı düşünüyorsun?
Enez'in kızıyla evlenerek anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok. Zaten beni ilgilendiren bir şey de yok. Kendini öldürtmeyeceksin, bunu konuşmuştuk.
Ama böyle saklanarak olmuyor işte. Benim ortaya çıkıp bir şeyler yapmam lazım. Yoksa kendi mürüvvetimizi göremeyeceğiz.
Nereye lan?
Sana bir söz verdik ölmeyeceğiz diye. Müsaade et de tutmak için elimizden geleni yapalım. Yoksa düğüne kadar kafamıza sıkmaya çalışan çok olacak belli ki.
Bu akşam 8'de buluşuyoruz. Restoranın adresini yazacağım sana. Çok önemli. Sakın atlatmaya kalkma.
Hayırdır? Giremiyoruz mu? He? İyi. Ben istemediğim yerde durmam. Bizi istemeyen kimse kalmadığına göre girebiliriz. Al canım üşütme.
Selamun aleyküm. Ne demişler? Kumarda kaybeden aşkta kazanır. O zaman ne yapıyoruz? Üzülmüyoruz. Kalkıp gidip karılarımızın koynuna giriyoruz. Hadi bakalım kalk. Kalk lan!
Ne oluyor lan?
Aha.
Ne oluyor lan? Aha.
İadeyi ziyarete geldik.
E sen gelmedin ki. Seni bana Allah gönderdi. Biz de diyorduk ki mahallesinde buluruz herhalde onu artık.
Ben de öyle düşündüm çünkü sen güreşe doymuyorsun Mesut. Yeniliyorsun sonra bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha ama benim öyle bir vaktim yok. Malum benim düğünüm var. Düğüne kadar da burnumun bile kanamaması lazım. O yüzden önden gelip çocuklarla senin elini ayağını bir bağlayalım dedik.
Tabii sen nikah kıydın, şimdi düğün var. Doğru söylüyorsun. Vallahi helal olsun. Çok tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Ama Kartalım şimdi sen buraya kadar zahmet edip geldin. E burnun biraz kanayacak. Orası kesin. Hani unuttuğum bir şey var. Kayınpederin Nezih Bey artık arkanda değil. Hatta karşında. E bundan mütevellit.
Ötürü. Dolayısıyla sebebiyle.
Dolayısıyla biz de sana istediğimizi yapabiliriz. E bir Bruce Lee ile bir de Hacı ile olur mu? E olmaz. İnsan biraz kalabalık gelmez mi be Kartalım? Böyle çok zor. Vallahi zor. Çocuklar, arkadaşlarla ilgilenin. Ben ofisteyim.
Bir saniye. Ayık kalabalıklar.
Öyle. Öyle.
Sen şimdi forvette dur.
Hı, tamam.
Sen de orta sahaydı kanatlarda falan girersin.
Tamam.
Tabii ben kaledeyim. Allah aşkına bana top gelmesin.
Tamam. Muhakkak.
Tamam. Tamam. Kırılacak dökülecek bir şey yok.
Otur paçam, bende telefon var ya.
Tamam. Hadi çok terlemeyin.
Tamam.
Kara çalı gibi girdin aramıza. Kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını
Kaçma.
Evet.
koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Kaçma. Kaçma.
Sofra düzeni diye bir şey duymadın mı sen? Pis herif.
Kara diken gibi girdin aramıza. Kara diken gibi girdin aramıza.
Vallahi bakamayacağım ha.
Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla
Gel lan buraya.
Ama terleme dedik.
salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala.
Tamam tamam.
Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Kıstırdım seni. Şesu var. Şesu var. Ya bırak. Aman be Şesu var be.
Tamam sıkma canını sen de. Sen ben mi var sanki?
Ya Kartal tam yakalamışım adamı.
Evet. Doğru. Sen iyisin. Bak çok iyisin ama gelenekselsin. Bu anam avradım olsun ben böyle bir şey görmedim ha.
Çok fena bu çok.
Fena fena değişik. Lan köpek bunlar da bir ana babanın evladı. Yavaş yavaş kırdın. Bak bak pergel gibi açıyor bacağı bak. Vur vur.
Ne oluyor lan?
<laughs> Şu hale bak. Ortalık tenaladı. Ben gideyim artık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Telefon sende.
Ben de.
Vallahi inanmazsınız kendi geldi. Aşağıda. Çocuklar ilgileniyor. He? Yok yok mümkün değil Nezih Bey. Lan.
Ne yaptın lan telefonu? Babamla konuşacaktım. He? He. Alo.
Lan.
Baba. Hı. Baba bana bir daha bu Mesut'u gönderme. Vallahi daha profesyonel insanları var, onları bul. Ne bileyim bu <laughs> suikast timler var. Filmlerde falan görüyoruz hep. Çünkü bu Mesut'un yarın sokağa çıkmaya yüzü kalmaz. Alo. Kapattı. Hayır, burada yol gösteriyoruz. Bir dinle. Bir şey yapmayacağım. Aa, bak sen de atma bunu. Bak bende var mı? Yok. Çünkü mevzu o değil.
Lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Sana kendimi tanıtıyorum. Baktıkça beni hatırlarsın. Ben Kartal. Senin kapındaki köpek değil. Senin dengin hiç değil. Benimle arana bir mesafe koy. Nezihe'ye de çok güvenme. Çünkü yakında onun yerine ben geçeceğim. Benimle iyi geçin. Beni sev. Silah işlerini de bırak.
Ne yaptın? Mahallede patlayan silahtan bir şey çıktı mı? Baktırdın mı kovanlara?
Laboratuvara yolladık. Daha bir şey çıkmadı komiserim.
İyi tamam, bir şey çıkar çıkmaz arıyorsun beni, tamam?
Tamam abi, ben de.
Tamam hadi. Ne oldu, niye girmedin sen içeri?
Sana da merhaba komiser. Ne bileyim, gelirsin gelmezsin. Yine rezil olmayayım dedim. Yani çünkü yaptık o hatayı bir kere. Masada mal gibi bekledim.
Ya tamam geldik işte. Hadi girelim.
Tam almıyorlar ama.
Ne oldu? Dört duvar dışında yanımda olmaktan hoşlanmadın mı?
Ne alakası var ya? Mekanı sevmedim. Kasıntı bir yer biraz.
Mekan değil. Sen mekandakilerin bakışlarını sevmedin. Ama biz alışığız. Ben alışığım. Abim alışık. Güzeliz çünkü. Öyle düşün. Ama asıl soru sen alışabilecek misin buna?
Biz niye geldik ki buraya?
Konuşacağız komiser. Az sabır. Şöyle geçelim mi? Ne oldu?
Ben beğenmedim burayı ya. Yürü başka yere gidelim hadi.
Niye?
Yürü yürü.
Ulan sen niye hep haklısın ya? Ne kaçtın sen gene?
Ne kaçacağım ya? Niye oraya geldik?
Niye? Manası mı var buranın?
Yo, mekanı sevmedim.
Mekanı sevmedim.
Evet.
Yalancı komiser.
Ya bir pis pis konuşma ya. İnsanların bir de etrafında.
Sen de yalan söyleme lan o zaman. Mekanmış. Mekanı anamdan babamdan kaçtım demiyorsun da.
Ha biliyorsun yani.
Ha biliyorum yani. Gördük herhalde. İşine gelince otellerde bağır bağır bağırıyorsun babana. Ama yanında biz olunca vura vura kaçıyor ona komiser.
Ya bir saçmalama artık ya.
Saçmalamıyorum. Kapalı kapılar arkasında, dört duvar arasında sımsıkı tutuyorsun elini. Değil mi? Orada bizden olmasa da oluyor. Ama sokakta yanına gelince bunlar bakar diye, değil mi? El alem ne der diye, yanına yakışmayız diye komiser. Değil mi? Gece yarıları sımsıkı tuttuğun eli şak diye bırakıyorsun.
Bak yine kaybettin kendini. Bir rezalet çıkarma ya.
Bırak be! Sakın bir daha bana dokunayım deme. Duydun mu komiser? Benim senin gibi korkaklarla işim olmaz bundan sonra.
Ya kızım bir dur ya.
Bu sefer de buraya mı geldin rezalet çıkarmak için?
Hiç sırası değil. Ayrıca seninle hiçbir işim yok benim.
Senin benden başka işin mi var ki?
Ne zaman büyüyeceksin sen Efe? Ne zaman bitecek bu oyunlar?
Kimsenin oyun oynadığı falan yok senden başka.
Niye beni takip ediyorsun o zaman? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ben buradayım mı diyorsun? Kendini göstermeye mi çalışıyorsun?
Sen bence yine içkiyi fazla kaçırmışsın. Kendini fazla önemsiyorsun.
Asıl sen beni çok önemsiyorsun. Aslında haksız da değilsin. İnsan yenemeyeceği bir düşmanla karşılaşınca onu önemser çünkü. En çok onu önemser. Aslında birbirimize çok benziyoruz.
Bu kadar alakamız yok ki seninle. Olamazdı.
Ya ya. Sen de benim gibisin. Aklına koyduğunu yapıyorsun. Hem de tek başına. Yalnızsın. Bundan da memnunsun belki. Çünkü duyguların yok. İnsanlarla bağ kuramıyorsun. Onları anlamayı, onlara değer vermeyi bilmiyorsun. Çünkü bencilsin. Halit'i de bu yüzden kaybetmedin mi zaten? Kendinden, kendi hedefinden başka hiçbir şeyi gözün görmüyor. Ama aramızda bir fark var. Ben hep kazanıyorum, sen hep kaybediyorsun. Onun için fazla uğraşma bence. Çünkü yine kaybedeceksin. Hep kaybedeceksin.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Aç da kendine bak. Yettiniz be artık.
Kartal.
Selamun aleyküm Bahar Hanım.
Bir dakika dursana sen. Neredeydin sen bütün gün? Cevap versene.
Valla 9 yaşından beri bana bu soruyu soran olmadı.
Yani?
Yani nasıl yapıyoruz? Hani tam ayrıldığımız andan itibaren mi başlıyoruz? Yoksa gün içinde özel bir vukuat olduysa ondan mı bahsediyoruz?
Ben ciddiyim.
Ben de ciddiyim. Sabahtan beri yaşadıklarımı sana anlatsam 5 ay uyku uyuyamazsın. Ne gerek var canını sıkmaya? Benim canım zaten sıkılmış yeteri kadar. Sabahtan beri itiyle köpeğiyle uğraşmaktan sıtkımız sıyrılmış. O yüzden Bahar Hanım, bir de sen benim üzerime gelme.
Yok öyle Kartal Bey. Çünkü biz seninle bir anlaşma yaptık. Ve sen kafana göre bana emirler veremezsin.
Sen de bana hesap soramazsın.
Ben sana hesap sormuyorum. Verdiğin sözleri tutmanı bekliyorum.
Vallahi eve yenge geldi, renk geldi ha.
Ben sana ne söz vermişim de tutmadım?
Ya sen demedin mi babam beni öldürür? Kafamı dışarı çıkarsam beni keser demedin mi? Sabahtan akşama kadar canlı yayın yapacağız. Siz sözünü tutmadın.
Ya öldük mü? Ölmedik işte, buradayız.
Bana bak. O boynunu böyle bana kırma. Bak başka zaman olsa git kendini kurşunların önüne at, umurumda olmaz, tamam mı? Ama önce o düğün olacak. Çünkü ben bugüne kadar başladığım hiçbir işi yarım bırakmadım. Anladın mı?
Hı.
Ne gülüyorsun ya?
Vallahi sinirlenince pek bir tatlı oldun. He?
Zevzeklik yapma. Yarına kadar orandan burandan vurulma. O damatlık sabah üzerinde olacak. Kapış?
Kapış.
Boynunu kıra kıra konuşuyor benimle ya.
Arkadaş, evlilik ne zor şey ya. <laughs> Ama alışırım.
Ne yapıyorsun lan orada? Kızgın müzikli kutular falan.
Annem almış.
Sana.
Ya yok. Hediye aldıydık ya bunları. Ya işte dedi ki bunları ortaya koymam. Bir tanecik oğlum aldı dedi.
Tipe bak, bir tanecik demiş bir de.
Ya dalga geçme.
Geçmiyorum ben tamam. Oğlum aldı dedin.
Ya işte dedi ki en kıymetli şeyi bunlarmış. O yüzden küpeleri özel dedi. Gitmiş bunu almış saklamak için. Güzel değil mi? Dalga geçenden pis.
Yok lan aç aç deneyelim. Vallahi lan aç aç. Müziği de var.
Müziği de güzel.
Her şey güzel anladık. Anan seni çok seviyor. Çal duysun herkes.
Kuzum. Neredeydin bütün gece?
Çok iş vardı.
Ama aklım kalıyor. Ah. Küpem. Bir tanecik oğlumun hediyesi. Ay Allah'ım çok şükür. Ne üzüldüm bunu kaybedince. Ay teki bile dönse yeter. Ay Ferhan. Nasıl sevindim. İyi ki buldun.
Düşürmüşsün mahallede. Kadir abi bulmuş, o verdi.
Hangi Kadir? Çiçekçi Kadir mi? Aferin ona. Ay bir de bulmuş saklamış öyle mi? İyi adamdı zaten, çok iyi adamdı. Ne güldün?
Sen öyle iyi adam dedin ya.
Öyleydi tabii. Tertemiz kalbi vardı. Kimseye zarar dokunmazdı adam.
Bu yeterli mi?
Ne?
İyi insan olmaya.
Bilmem ki daha ne olacak?
Bir sınav. Yani bir fırsat lazım. İnsanlara bir fırsat lazım. Gerçekten iyi olup olmadıklarını kanıtlamaları için. Gerçekten bilselerdi susarlar mıydı? Hı? Onların beni anlaması lazım.
Allah Ferhan ne dedim ben hiçbir şey anlamadım.
İnsanlara bir fırsat vermek lazım ama. Gerçeği öğrendiklerinde bakalım ne yapacaklar.
Korkutuyorsun beni oğlum.
Oktay amcayla konuştuğumdan beri düşünüyordum. Galiba şimdi buldum o yolu. Benim hemen çıkmam lazım. Beni anlamalarının, kim olduğumu öğrenmelerinin zamanı geldi. Selam. Tanışalım mı? Ben Ferhan.